AlpShiftY kanalından herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi altı yani Dream League Soccer iki bin yirmi altı oynayacağız arkadaşlar. iki günlük, üç günlük bir aranın ardından yine birlikteyiz. Şimdi video başlığından da gördüğünüz üzere efsane transfer, yani oyunun en iyi transferini kendimize alacağız arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kendimi, e, yedinci lige kadar düşmüştüm. Video dışında biraz kastım, biraz da para kastım gördüğünüz gibi. Ve bugün sizlere iki müjdem var. E, biliyorsunuz ki yüz yetmişte E, klan açacaktık. Klanımızı açacağız arkadaşlar ama o bir sonraki videonun konusu, bir sonraki videoda klanımızın her şeyini görebilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar efsane oyuncuyu takımımıza transfer edeceğiz. Şimdi oyuncuya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Hemen geçiyorum. Kısa size takımımı göstereyim. Şu anda takımım bu ve transferimiz hop geliyor Kylian Mbappe. İşte o oyunun en iyisi. Kylian Mbappe on numaralı formasıyla yeni takımımıza dahil oluyor arkadaşlar. İşte bu Kylian Mbappe seksen altılık oyuncuyla sözleşmemizi imzaladık dostlarım. doksan dört hız, doksan dört hızlanma, dayanıklılık, güç, her şey onda var. İşte yeni oyuncu bize bakalım neler katacak dostlarım. Göreceğiz hep birlikte. Ne veriyormuş? Çok iyi paket. Bu paket düşer arkadaşlar. Görün, bu geldiğine göre bu paket indirime girecek. Ee, biz de indirime girdiğinde bakalım belki alırız. Bakalım ne var haftalıkta, bunları toplayalım. Ödüllerimizi alalım. Form takviyesi, onu da al dostum. Her şeyi alıyoruz arkadaşlar. Klanımızı da bir sonraki videoda kurmuş olacağım dostlarım. Hemen şimdi takımımıza girelim. İşte o Kylian Mbappe artık takımımızın dokuz numarası. Sağda Salah, solda Rafinha. Takımımız gerçekten iyi bir takım dizdik arkadaşlar artık. Ve dördüncü lige kadar geldim. Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi e, yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Bu yayınlara katılın. Bugün de bunlardan bir tanesini yapacağım. Bu videonun yayınlandığı gün bir yayın daha açmış olacağım arkadaşlar. Takımımıza beğendiniz, beğendiniz mi bakalım transferimizi ve yeni formalarımız arkadaşlar. Evet, bu birinci ev sahibi formamız. Kırmızı siyah. İşte bu deplasman formamız ve bembeyaz içimizdeki saflığı gösteren formamız arkadaşlar. Ama ben en çok bunu seviyorum. E, logomuzu mogomuzu değiştirdik. Bakalım logoyu da gösterelim. Artık beni bu oyunda görürseniz arkadaşlar bu benim dostlarım. Takma adımız, her şeyimiz bu. Menajerimiz de bu arkadaşlar. Şimdi hemen Dream League Vive'da ilk maçımıza, Mbappe'li maçımıza geçiyoruz dostlarım. Bakalım, umarım kazanabiliriz. Umarım gerçekten kazanmak istiyorum. İşte orada Kylian Mbappe. Onun takımı da fena değil. Onda Marcus Thuram var. Hemen bunu dengeliye çekti. Mbappe verdi Julian Alvarez. Şimdi Mbappe. Evet, o çok iyi. Verdi Rafinha'ya. Rafinha'yı geçti rakiplerine. Verdi. İşte bu.
Mbappe ilk transfer daha dakika üç buçukta golü atıyor. Kylian Mbappe'den inanılmaz bir gol dostlarım. İşte yeni transfer inanılmaz golünü attı. Altı pasta gerçekten çok etkili olan bir isim kendisi. Müthiş de bir gol attı. Güzel attı defansın arkasına pas ama biz oradayız. Nuno Mendes. Umarım yeni formalarımızı falan beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yabancılık çekmiyorsunuzdur. Şimdi Rafinha. Verdi Alvarez. İşte Mbappe. Mbappe iki kişinin arasından denedi, olmadı. Rakibin topuna değil, top kesti, verir, kesti bizi derken Lamine Yamal, Nuno Mendes, iki hızlı oyuncu. Emiliano Martinez inanılmaz kurtardı. Emiliano Martinez inanılmaz çıkarıyor. İşte şimdi Van Dijk müdahaleni yap oğlum, çok iyisin. Rafinha orada topu kaparsan götürürsün. Rafinha gidiyor. Rafinha bomboş. Rafinha, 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 Rafinha yaptı golü. Rafinha'dan inanılmaz bir gol dostları. Gerçekten süper bir gol attı Rafinha. Gerçekten arkadaşlar evimi, e, bu arada neden video gelmediğini sizlere açıklayayım. Evimi su basmıştı dostlarım. Su bastığı için suları iki gündür temizlemekle uğraşıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, şu anda daha yeni yeni oyuna girebiliyoruz anca. O yüzden dediğim gibi kusuruma bakmayın dostlarım. Şimdi Muhammed Salah'tan iyi bir orta geldi mi? Geldi de ama Courtois açıldı ve aldı topu. Pardon, Maignan'mış kalecisi. Ben Courtois'ya benzettim. Neden öyle benzettim ya ben? Van Dijk verdi. Mbappe. İşte hız, hız, hız dolu Mbappe. Oo, onu sakatlama. Umarım sakatlama. Umarım sakatlamazsın Van de Ven. Yani gerçekten buradan kalkıp sen galiba Tottenham'da oynuyorsun şu an. İngiltere'ye beni getirtme dostum. Gerçekten getirtme. Şimdi ne oldu? Kırmızı kart yedi. Evet, rakip çıktı arkadaşlar. Rakip maçtan kaçıyor dostlarım. Rakip maçtan kaçıyor. Korkak olmaya gerek yok dostlarım. İşte Scott McTominay yerini aldı. Bir maç daha atalım sizlerle birlikte hızlı bir şekilde dostlarım. Videomuz çok kısa olmasın. Sizler biliyorsunuz uzun video istiyorsunuz. Ve sekiz yüz elli abone olacağız dostlarım. sekiz yüz kırk sekiz olmamız lazım. Adım adım bin aboneye gidiyoruz. Yakında sizlere süper sürprizlerim var arkadaşlar. Bakalım. Ofansiften hemen dengeliye alalım. Yine benim sevdiğim efsane formamızla oynuyoruz. Julian Alvarez verdi. Kylian Mbappe. Onu gerçekten bakın golsüz durdurabilmek imkansız. Kylian Mbappe. Buradan Scott McTominay iyi bir orta yapar mı? Scott McTominay. Virgil van Dijk'a doğru ama Van Dijk alamadı. Vlahovic. Vlahovic geçemez Nuno Mendes'i baba.
McTominay'i de geçemez dedim ama McTominay müdahale yapamadan pası attı. Rafinha olmaz o. Derken ne faul ya? Ne faulü dostum? Gerçekten ne faulü? Bu hakemleri, D L S hakemlerini bazen anlamış değilim. Gerçekten anlamış değilim. Saçma sapan fauller veriyorlar dostlarım. Ve bunları da biz neticesinde gol de yiyebiliyoruz bazen. Emiliano Martinez çok dikkatli. Verdi şimdi Cancelo. Muhammed Salah hızlı oynadı Cancelo'ya. Tamam dedi dostum, verdi. Muhammed Salah ama gidiyor mu? Gidiyor da. Muhammed Salah inanılmaz çizgi şov. Ortayı da yaptı. Kylian Mbappe orada vuramadı. Granit Xhaka. Xhaka. Üstten out. Granit Xhaka nasıl yapamadın bunu dostum? Bu arada tekrardan hatırlatayım dostlarım sizlere. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum biliyorsunuz. Uzun bir ara görüşemedik ama şimdi yine her gün videomuz gelmeye devam edecek. Her gün saat altı buçukta bu kanalda bekleyin arkadaşlar. Granit Xhaka Declan Rice'tan aldı ve onu yere oturttu. Şimdi Kylian Mbappe. Hızlı oyuncu. Kylian Mbappe'yi mi atacak derken çok iyi. Mbappe. Yeni transfer Mbappe. Şu anda bu videoyu shorts'unu izliyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bir shorts videosu çıkardı Mbappe, daha geldi. İlk dakikalarda neler yapıyor? Gerçekten şaşkınım. Güzel bir çalım denedi Mbappe. Artık şova döktü işi. Gerçekten arkadaşlar şova döktü. Fazla bir oyuncu. Cancelo derken Rafinha golü yedik. Olsun, sıkıntı yok. Bizim Mbappe'miz var. Mbappe bizi çözer. Mbappe bu maçı çözer mi? Bakalım. Julian Alvarez'e verdi. Alvarez'ten kafa yerinde değil Alvarez'in bugün. Gerçekten değil herhalde. Muhammed Salah sıkıntı yok. Sıkıntı yok beyler. Halledeceğiz. Halledeceğiz beyler. Gerçekten yine sinir küpleri biniyor bana. Olsun olsun olsun. İnşallah halledebiliriz bakalım. Bir Mbappe sizi ne kadar kurtarabilir? Bir gol attı kral. Kral bugün yapamıyor istediklerini. Güzel bir gol attı aslında. Geçen maçta güzel goller attı. Ama adamın Rafinha'sı bayağı etkili bu arada dostlarım. Bizim Rafinha uykuda. Daha uyandıramadık. Brezilyalı yıldız oyuncu uyuyarak geçiriyor günlerini. Muhammed Salah iyi geçti rakiplerini. Verdi şimdi Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe dönebildi mi? Döndü. Mbappe. Rabiot bugün Mbappe'yi gegenpress yapıyor. Ben de anlamadım. Şimdi Mbappe. Mbappe devreye berabere girme şansı. Mbappe. Nasıl kaçar bu Mbappe? Nasıl kaçar bu Mbappe? Nasıl kaçar bu Mbappe? Nuno Mendes sakatlandı. Bu bizim için çok kötü oldu. Biliyorsunuz o da oyunun en hızlı oyuncularından biri. Hatta birincisi bence bana göre. Mbappe de öyle ama Nuno Mendes bizim için her zaman farklı. Bakalım ona bir kere ya. Gerçekten iyi topçu. Gerçekten iyi topçu. Bugün kırmızı kart yedi sandım bak şimdi. Ama sakatlandı.
Ama sakatlandı dostlarım. Julian Alvarez. Başlattık hemen maçı, verdi Mbappe. Mbappe dönene kadar Fofana. Fofana. Aman. Abi ne yapıyorsunuz? Rafinha. Rafinha gole gidiyor. Beyler kötü oldu. Kurabiye gibi yediler bizi yani. Neden öyle oldu? Daha önümüzde bir kırk dakika var. Umarım biraz geri dönebiliriz. Biraz geri dönmekte nasıl oluyorsa göreceğiz. Rafinha. Bakalım bizim Rafinha ne durumda? Evet. Karşında hakim olunca bizim Rafinha hiçbir şey yapamadı. Onun Rafinha ve Salah ikilisi kısa forvet ikilileri bayağı etkili oldu bugün arkadaşlar. Julian Alvarez verebildik mi? Verdi. Mbappe, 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 Mbappe. Rabiot nasıl bu kadar iyi? Ben onu anlamıyorum. Mbappe'yi durduruyor şu an. Şu dakikada kadar. Mbappe, Mbappe, Mbappe. üç iki yaptı. Mbappe gerçekten inanılmaz bir gol atıyor dostlarım. Kylian Mbappe bitmedi her şey daha diyor. Hiçbir şey diyor bitmedi. Ben diyor buradayım, kral diyor burada. Ben bu takıma bunlar için geldim diyor. Mbappe şimdi de Trincao'yu al bakalım. Trincao döndü. Bir daha verdi. Maffeo. O da verdi. Mbappe. Hadi Rabiot gel bakalım dedi. İçeriye de çevirdi ama yapamadı Mbappe. Mbappe gerçekten çok iyi arkadaşlar bu arada. Yani marketinizde görürseniz hemen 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 hiç düşünmeden alın. Gerçekten Julian Alvarez, Alvarez. Ben nasıl çıkarayım şimdi Julian Alvarez'i dostlarım? Skor üç üç. İnanılmaz geri dönüşte yakaladık rakibimizi. O rakip şu anda kızgın. Deliye dönüyor olabilir. Emi açıl. Al topu eline dostum. Hemen. Yani bu hemen oynamamalarım beni delirtiyor. Gerçekten delirtiyor Emiliano. Verdi şimdi Pezzella. O da Rafinha'yı oynamak istedi ama olmadı. Şimdi Nigel de Jong. Muhammed Salah. Muhammed Salah çok uzaklardan. Mbappe ben yaptım dedi yapacağımı. Hat-trick'le onu dışarıya mı uğurluyorum? Yok. İki gol atmıştı bugün Mbappe bize. Bakalım Alexander Isak topu atabilecek miyiz? Julian Alvarez oralarda kafa topu indirmelerinde biraz pasif oyuncu ama yerdeyken gerçekten onda iyi, çok iyi yönleri var. Şimdi Maffeo topu aldı tekrar Maffeo'ya götürüyor. Maffeo'ya götürüyor. Maffeo, Maffeo, Maffeo yaptı da eski forvet mi attı? Rabiot işte böyle direkt dibinde ağlattık onu. Rabiot direkt dibinde ağladı. Gerçekten inanılmaz bir video oluyor dostlarım. Gerçekten inanılmaz bir video oluyor. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Alexander Isak. İşte şimdi yedek forvete düştü ama Isak kendisi de çok iyi. Alexander Isak beş üç oldu. Neler yapıyorsun AlpShiftY? Neler yapıyorsun? Bugün rakibi perperişan ettik.
Bitir hocam. Bitir hocam. Yoksa rakip birazdan bir gol daha yiyebilir mi? Bitir hocam. Virgil van Dijk. Alexander Isak. Gerçekten yine çok iyi bir pas attık ama zaten maçı beş üçlük ezici. Eziciyiz yani. Gerçekten bugün bayağı iyi yendik bu maçı dostlarım. Gerçekten güzel bir galibiyet aldık. Yeni seviyemiz yirmi bir. Dediğim gibi arkadaşlar kanalı takipte kalın. Çünkü bir dahaki videoda klanımızı oluşturacağız. Klanımızı oluşturacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bir reklam girince biraz kafam karıştı tabii ki. Ee, bakalım. Yanlışlıkla U C S'ye tıkladım demin. Klanımıza bir bakalım arkadaşlar. Buradan oluşturacağız dostlarım. Ee, yeni klanımızı sizlere de dediğim gibi bir sonraki videoyu bekliyorum dostlarım. Bu zamana kadar izlediğiniz bütün videolar için ve bu video için çok teşekkür ederim dostlarım. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tabii ki bildirimleri de açın. Sizleri seviyorum çift ailem. Görüşmek üzere. Takipte